Anadolu'nun dört bir yanında gazeteci meslektaşlarımın, basın kuruluşlarımızın haykırışını sizlere duyurmak için bugün karşınızdayım. Mayıs ayında tasarruf genelgesi yayınlandı. Yazlık, kışlık uçan saraylarından, geçmediğimiz köprülerden, uçmadığımız havaalanlarından tasarrufa gitmeyenler emeklinin, emekçinin, memurun sırtına tasarrufu yüklediler. Bir de ne yaptılar biliyor musunuz? Kamu kurum ve kuruluşlarına günlük gazete alımını yasakladılar. Başka ne yaptılar? S G K tarafından basın kuruluşlarına verilecek ilan sayısını azaltan düzenleme getirdiler. İlan yayınlama rayiç bedeli beş katına çıkarılarak gazeteler ilan alamaz hale getirildi. Bu yapılanlar gazeteler için ölüm fermanıdır. Bunu ben söylemiyorum. Anadolu'nun dört bir yanında seslerini duyurmaya çalışan gazeteler söylüyor. Bakın, Akdeniz Gerçek Gazetesi, basının idam fermanı kaldırılmalıdır diyor Akdeniz Gerçek. Nitekim tasarruf genelgesi sonrası birçok şehirde gazeteler ya son sayılarını çıkararak ya da başka gazetelerle birleşmek zorunda kalarak yayın hayatlarına veda ettiler, etmekteler. Ankara'da yirmi dört saat, Ticari Hayat, Anadolu, Güçlü Anadolu, Zafer gazeteleri otuz bir Mayıs'ta kapandı. Yerel gazete sayısı dokuzdan dörde düştü. Bartın'da beşten ikiye, Nevşehir'de ikiden bire, Kırıkkale'de dörtten ikiye, Uşak'ta üçten bire. İzmir'in otuz beş yıllık Yeni Çeşme gazetesi Elveda Çeşme diyerek kapandı. Birkaç gün sonra Ordu'da dokuz olan gazete sayısı üçe düşecek. İşte bakın bu da, bu da Balıkesir ve Çanakkale'de yerel gazetelerin birinci sayfaları. Sayfalarını kararttılar. Dediler ki kamu kurum ve kuruluşlarımızın çalışmalarını halkımıza haberdar edemediğimiz için özür dileriz. Kapkara çıktı gazeteler. Değerli arkadaşlarım, Anadolu basını zaten uzun zamandır can çekişmekte. Önce pandemi vurdu. Arkasından kağıt, kalıp, mürekkep başta olmak üzere tüm malzemelerin döviz cinsinden fiyatlarında olağanüstü artış yaşandı. Son yıllarda yüzlerce gazete kapandı. iki bin on dokuz yılında bin yüz olan gazete sayısı bu genelgeden hemen önce sekiz yüz kırk iki idi. Şimdi bu tedbirler sonrasında bu rakam beş yüzlere inecek. Sadece gazetelerin ipini çekmiyorsunuz. Anadolu'nun sesi olan yerel televizyonlarda inim inim inliyor. Her ay TürkSat'a on bin dolar uydu kirası ve uplink ücreti ödemek zorundalar. Bir yıl önce aman Erdoğan seçimleri kazansın diye doları on bir liraya sabitlemiştiniz. Ama şimdi yerel seçimleri de kaybedince acısını kimden çıkarıyorsunuz? Anadolu medyasından çıkarıyorsunuz. Bir yılda bu kanalların ödeyeceği para yüzde iki yüz artmış durumda. Hangi televizyon kanalı ayda üç yüz dört yüz bin lira ödeyecek? Onu ödese hangi parayla muhabir çalıştırıp program hazırlayacak? Değerli milletvekilleri, Yerel basın Anadolu'muzda demokrasinin temel taşı, şehirlerimizin hafızası, sesi, gözü, kulağı. Çoğu zaman ana haberlerde hayretle izlediğimiz Türkiye'yi sarsan haberlerin hep kaynağı aslında yerel basından gelmekte. Depremde, yangında, pandemide, selde olayı hep biz Anadolu'daki gazetecilerden alıyoruz. Şimdi siz tasarruf yapacağız diye bu gazetelerin üç kuruş aboneliğine el koyduğunuzda, uydu giderlerini yüzde iki yüz arttırdığınızda bu kurumlar nasıl yaşayacak? Yaşayamayacaklar. Ya kararacak, yok olacaklar ya da birleşmeye zorlanacaklar. Ve Anadolu'da, ülkemizde, şehirlerimizde çok sesliliğe darbe vurulacak. Şehirlerimizde yurttaşlarımız yerel ve merkezi idarelere karşı öz denetim hakkından mahrum kalacak. Gazetecilerin iş ve aş kapısı kapanacak. İşsiz gazeteci ordusuna binlerce yenisi eklenecek. Sayın milletvekilleri, bu iş öyle sarayda üç beş yandaşı çağırıp Anadolu medyasına ödül, ödül veriyoruz, verdik demekle çözülmüyor. Anadolu basını sizden plaket beklemiyor. Acil sorunlarına çözüm bekliyor. Gazeteden, haberden tasarruf olmaz. Şehirlerimizde bizlerin de sesi olan gazetelerimiz yok olmasın diyorsak, televizyonlarımız yok olmasın diyorsak işte yapmamız gerekenler şunlardır. Tasarruf genelgesindeki abone ve ilan gelirlerinin kısıtlanması düzenlemesinden derhal vazgeçilmelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilan yayınlama zorunluluğu için belirlediği rayiç bedel makul seviyeye çekilmelidir. Televizyon kanallarının uydu bedelleri Türk lirasına çevrilmeli ve makul bedele indirilmelidir. Bu bedellerin bir bölümünün yayınladıkları kamu spotları ile mahsuplaştırılmasına mutlaka imkan tanınmalıdır. Değerli arkadaşlarım, gelin yok olmasın diyorsak Anadolu basını için Gazi Meclisimizde bir araştırma komisyonu kuralım. Sorunlarını masaya yatırıp birlikte çözüm önerilerini geliştirelim. Gazetelerimizin, televizyonlarımızın yaşamasının önünü hep birlikte açalım. Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Çakırözer.